Sevgili dostlar merhaba. TV 55 ekranlarına hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Malumunuz son 11 yılın 6 ili büyükşehirde olmak üzere belediye meclis üyeliği yapmaktayım. Hem Atakum ölçeğinde hem de Samsun Büyükşehir ölçeğinde bu süreçte yaşadıklarımı, tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Zaman zaman paylaşacağım çünkü bilgi paylaştıkça güzeldir. Paylaştıkça bir değerdir. Yoksa benim bildiklerim benimle bir yere gidemez. Bu manada zaman zaman sizlerle bilgi paylaşımı yapacağım. Bugün son günlerin moda konusu veya Samsun'da tartışılan konu kentsel dönüşüm. Ben de sizlerle bu kentsel dönüşüm hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü çok bilgi kirliliği var ortada. Her kafadan farklı söylemler, sözler ortaya çıkmaktadır. Aslında baktığımız zaman Samsun malum Karadeniz'in nüfus olarak en büyük ili. Ticaret ve turizm ve tarım alanında tam bir merkez halinde. Böyle kuzeyin kralı konumundaki güzel bir ilimize sahip çıkmak açısından daha iyi yönetmemiz, şehrimizin daha iyi görünmesi, çağdaş yaşanılabilir bir alanlar yaratmamız çok önemli. Bu manada Atakum'a baktığımızda yeni bir kentleşme alanı, daha çağdaş görünme sahip. Ancak Atakum'da rant uğruna maalesef tamamen beton yığını haline gelmiş durumda. İnşaat yoğunluğunun fazlalığından dolayı nüfus aniden arttı. Doğal olarak çok fazla trafik artışı söz konusu. Trafik problemi ortaya çıkmakta. Trafik sıkıntısından dolayı insanlar artık Atakum'da yaşamakta zorlanmaktadır. Bu manada Atakum'un temel sorunu şu anda trafik haline gelmiş durumdadır. İlkadım ve Canik'e bakarsak, İlkadım ve Canik bölgesinde ise yapı stoğu çok eski. Bu yapı stoğunun değiştirilmesi gerekiyor. Aynı zamanda risk de taşımaktadır bu alanlar. Özellikle İlkadım bölgesinde Kadıköy, Anadolu ve Zeytinlik mahallelerinde 2013 yılında Bakanlar Kurulu burayı afete riskli alan olarak zaten ilan etmiş durumda. Maalesef bu bölgede biz 10 yıl aşkın süredir işte 2013-2025'e geldik. 12 yıldır hala bir kentsel dönüşümü sağlayamadık. Bu manada siyasette sürekli her seçimde sözler veriyorlar. İşte ilk adımda kentsel dönüşümü gerçekleştireceğiz diyorlar ama bir türlü de gerçekleştiremiyorlar. Nihayetinde 2024 yılı Nisan ayında bakanlık bu işi el atarak, Şehircilik Bakanlığı burada bir plan yapmıştır. Bu üç mahallemizde, Kadıköy, Anadolu ve Zeytinlik mahallemizde. Yapılan plan ise bazı eksikler var mıydı? Evet, vardı. <clears throat> Ona rağmen ben bu planı destekledim. İtiraz da etmedik. Çünkü şu anki mevcut plana göre çok daha iyi bir plan. Çünkü mevcut planda bina, sokaklar dar. Sonra çıkma sokak sayısı oldukça fazla. Binalar zaten yapı ömürlerini tamamlamış durumda. İlla ki burada bir değişim şarttı. Bu nedenle biz de buna sıcak baktık. Bakanlar Kurulu'nun, pardon, Şehircilik Müdürlüğü'nün bu kararının arkasında Samsun Büyükşehir Belediyesi ne yapması gerekiyordu? Bu konuda işlemi başlatması gerekiyordu. Ancak Samsun Büyükşehir Belediyesi bunu başlatmadığı gibi işte başlatıyorum diye ilanlara başladı ve nihayetinde belediye meclisine bir plan notu getirdi. Plan notu tamamen imar kanununa aykırı. Halbuki eğer siz bu plan notunu geçirirseniz kanuna aykırı olduğu için bu iptal olacaktır. Dolayısıyla kentsel dönüşüm gerçekleşmeyecektir. Peki neden böyle bir plan notu ortaya çıkartıyorsunuz? Ne güzel bakanlığın, Şehircilik Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir proje var. Bu proje kapsamına devam edelim. Buradaki kentsel dönüşümü gerçekleştirelim. Amacınız nedir burada? Bir türlü anlamakta zorluk çıkıyorum. Belki iki kuruş daha fazla rant sağlayacağız diye mi düşünüyorsunuz? Aklıma o geliyor. Ya da beceremeyeceğinizi mi düşünüyorsunuz bu anlamda? Eğer bu şekilde devam ederse burada kentsel dönüşümün gerçekleşmesi imkansız hale gelmiştir, geliyor. Çünkü bu tamamen imar kanununa, mevzuata aykırı. Bakanlar Kurulu'nun planladığı projeyi de iptal ettirecek bir neden. Doğal olarak suçu belki muhalefet atacaklar, belki başkalarına, belki mahkemeye, belki sivil toplum örgütlerine atacaklar ama bu planı gerçekleştiremeyecekler. Bu aslında bir anlamda kabaca bu işi sulandırmaktır. Size başka bir örnek daha vereyim. Bakın, aynı partiden farklı kişiler belediye başkanı oluyor ama aynı projelere devam etmiyorlar. Halbuki devlette devamlılık esastır. Yapılan bir faaliyete neyse devam edersiniz. İşi bitirirsiniz. Yapboz tahtasına çevirmezsiniz. Örnek veriyorum, işte Çiftlik Caddesi'ni biliyoruz. Çiftlik Caddesi'nde daha önce neler yapıldı? Trafiğe kapatıldı. Daha sonra trafiğe tekrar açıldı. Yapılanlar bozuldu. Bir sürü para maalesef boşa gitti. Yine kentsel dönüşümle ilgili bir örnek daha vereyim.
Günsan Sanayi Sitesi biliyorsunuz Toybeli'ne taşınacak diye buranın kaldırılmasına karar verildi ve burası 2022 yılında yeşil alan olarak ilan edildi ve ortasına da büyük bir cami projesi gerçekleştirildi. Hatta caminin ismi bile konulmuştu, Selahattin Camii. Peki ne oldu? 2024 yılına geldik. 2024 yılının Kasım ayının meclisinde bir baktık ki yeni bir plan daha. Peki bu plan nedir? Oradaki Yeşil Alan ve Selahattin Camii projesi iptal oluyor. Günsan Sanayi Sitesi kentsel dönüşüm ve gelişim alanı ilan ediliyor. Peki sorduk. Kentsel dönüşüm ve gelişim alanı ilan ediyorsun da burada ne yapacaksınız? Ticaret mi yapacaksınız? Konut mu yapacaksınız? Veya başka bir alan olarak mı kullanacaksınız? Net cevabını maalesef alamadık. Şimdi burada peki biz burayı Yeşil Alan ve Selahattin Camii yapacağız diye bazı dükkanları kamulaştırmıştınız. Bazılarını ise paranız olmadığı için yapamadınız. Aslında buradaki bütün sorun para. Para olmuş olsaydı buradaki tabii ki proje rahatlıkla gerçekleştirebilirdi. Büyükşehir Belediyesi'nin borç sorunundan dolayı buranın gerçekleştirilemeyeceği görüldü ki böyle bir yönteme geçildi. Ama böyle bir yönteme geçiyorsanız ne yapacağınızı da meclise getirirken karar vermeniz lazım. Ne yapılacağı bilinmiyor. Bilinmeyen bir şeye de ortak olmak şahsen ben kendi adıma istemem. Sevgili seyirciler. Bunun için ben burada bu konuya red oyu verdim. Gerekçem de buydu. Çünkü bilinmezliğe doğru gidiyoruz. Yeşil alanı iptal ediyoruz. Camiyi iptal ediyoruz. Ne yapacağımızı bilmeyen bir konuya dalıyoruz. Burada vatandaşlar da mağdur oldu. Paralarını alamadılar. Şu anda çoğu vatandaşlar mahkemelikler. Yapboz tahtasına döndü. Yani birisi geliyor ben yapacağım diyor, öbürü onu bozuyor. 2 senede böyle bir karar değiştirilmez. Bu defa ne oluyor? Belediyenin, kamunun güvenilirliği azalıyor. Vatandaşlarımız belediyeye ya da kamuya, devlete güvenmeyecek, kime güvenecek? Biz kendi belediyemizin de devletimizin de itibarını her zaman yüksek tutmak zorundayız. Böyle davranmak zorundayız. Bu manada burasını da yapılan plan notu da, yani kentsel dönüşüm olayı da yine çıkmazda gözükmektedir. Hepinize sağlıklı günler diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.